Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce tabii ki güzel bir gelişmeyle başlayalım. Beni biraz memnun etti. İşin ucunda biraz eziyet var. Biraz çile var. Ama görüntüyü görünce bilakis beni de bu konuda arayan birçok gurbetçi olunca benim hoşuma gitti. Biletlerden bahsediyorum. Trabzonspor'un kendi evinde oynayacağı Avrupa Ligi ikinci ön eleme rövanş maçı var biliyorsunuz bir Ağustos'ta. Gurbetçilerin inanılmaz bir akını var. Trabzonspor taraftarları e, yani bugün abartısız bir sekiz dokuz tane gurbetçi arkadaşım beni aradı. Ya bilet kuyrukları çok fazla, gişelerde işte iki gişe çalışıyor, sıcağın altında piştik gibi, hani böyle biraz çile çeker gibi e, söylemlerde bulundular ama sevdik mi biz böyle seviyoruz arkadaşlar. Bizim sevgimiz çok uç noktalarda. Trabzonspor bizim hayatımızın bir felsefesi haline gelmiş. Sıradan sadece hafta sonu gidip maçlarını izleyip keyif aldığımız ya da üzüldüğümüz bir takım olgusunun çok ama çok uzağında olan bir takım. Bizim artık yaşam biçimimiz, hayat felsefemiz, hayatımız artık öyle bir noktaya geldik ki tamamen Trabzonspor'a endeksli. Esnaf gider, e, kepenk açar. İnanın Trabzonspor galip gelsin, o gün siftah yapmasın önemli değil. Evine belki cebinde para olmadan gider ama mutlu gider. Ama Trabzonspor mağlup olsun, isterse o gün dünyaları kazansın. Ama çok fazla böyle umurunda olur mu derseniz çok fazla umurunda olmaz. İşte biz, bizim e, sevgimiz biraz uç noktalarda arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama şu güzel, e, ben beklediğimden daha iyi bir taraftar kitlesi var. Ben kısa süre içerisinde inşallah biletler tükenir. Tam böyle tıklım tıklım. Çünkü gerçekten bunu özlemiştik. Geçen yıl Fenerbahçe maçı sonrası ceza aldık. Birkaç maç biliyorsunuz burada seyircisiz oynandı maçlar. Ardından e tabii ki geçen yılki oynanan futbol çok fazla tatmin etmedi taraftarı. Bu yıl beklentiler fazla. Yeni transferler var. İlk maçta üç tanesi oynadı. Belki bu maçta bu sayı dörde beşe çıkabilir. E, haliyle herkes gidip yeni transferleri de çıplak gözle izleme fırsatı bulmak ister diye açıkçası düşünüyorum. Bugün on birde biletler çıktı. İlgi çok yoğun. İnşallah kısa süre içerisinde biletler tükenip sezona güzel bir başlangıç yapabilmek adına tıklım tıklım tribünlerin önünde Trabzonspor inşallah bu rövanş maçını da kazanarak bir üst tura adını yazdırır. Avantajlı bir konumda olduğumuzu sizlere söyleyelim. Barış için oynama ihtimali var. Oyuncu takımla birlikte çalışmalara katıldı arkadaşlar. Pedro'nun oynama ihtimali yine var. Hoca tabii ki şans verirse. Ozan Tufan gerçek mevkine çekilirse ben Trabzonspor'un ilk baştaki görüntüsünden biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Neden? Eğer Mendy'yi de Gerçek mevki orta sahaya çekmeli diye düşünüyorum. Evet, Savic geldi. Savic bildirilmediği için ilk maç kadrosunda bu maçta da oynayamayacak ama en azından orada Bania varken Bania Denswil olur ama Denswil iyi der misi, iyi mi dersiniz arkadaşlar? İlk maçtaki performansı çok kötüydü. Kendine bir çeki düzen vermesi gerektiğini zaten her defasında dillendirmeye çalışıyoruz. Trabzonspor'a başarılar dileyelim. İnşallah kazasız belasız bu karşılaşmayı da atlatırız diyelim. Arkadaşlar bugünkü videoda kapakta da gördüğünüz gibi ne Onuachu'dan bahsedeceğiz çok fazla ne de Weghorst'tan. Sadece şunu söyleyeyim. Çünkü çok önemli iki tane gelişme var. Hem bir on numara iddiası var. Bir de arkadaşlar Trabzonspor'a önerilen dünya yıldızı bir santrafor var. Ama düşüşte olan bir oyuncu, onu söyleyeyim. Birazdan tabii ki oyuncunun performans bilgilerini sizlerle de paylaşacağımı söyleyeyim. Geldiğimiz nokta santrafor konusunda arkadaşlar. Biliyorum çok uzun zamandır konuşuluyor. Haklısınız. Artık gündemden çıksın, olsun bitsin. Ben de sizinle aynı görüşteyim. Son geldiğimiz noktada arkadaşlar Weghorst'un bir adım önde olduğunu sizlere söyleyelim. Hani Weghorst transferi Onuachu'nun biraz önüne geçti. Bugün yarın oyuncunun Trabzonspor'a olumlu yönde dönmesini bekliyoruz. Ajax'a bir söz verildi. O anladığım kadarıyla Ajax bekle dedi ama bu iş çok daha fazla bekleyeceğini tahmin etmiyorum. Trabzonspor yaptığı teklife bir cevap bekliyor. Bugün yarın bu transferde, Weghorst transferinde bir gelişme yaşanmasını bekliyorum. Her an bitebilecek bir transfer gibi. Evet, kız arkadaşı iki yıl önce Trabzonspor talip olduğunda Trabzon'u sorun ederek buraya gelmek istememişlerdi ama bugün biraz daha konjonktürün değiştiği ifade ediliyor, söyleniyor. Hani biz oyuncuyu ikna edelim, oyuncu bize geliyorum desin, diğer taraf bir problem olmayacak gibi görüşler de var. Bunu tabii ki zaman içerisinde yaşayacağız. Dün yine arkadaşlar Onuachu cephesinden bir hamle gelmişti. Oyuncu teknik direktörüne giderek ben takımdan ayrılmak istiyorum, burada kalmak istemiyorum ifadesini kullandı ve İngiliz medyası bunu duyurdu ve artı bu e, hareketten sonra da Onuachu için eğer Trabzonspor biraz daha fiyat yükseltirse e, Southampton'la ortak bir noktada buluşabilir. Bu transferde kısa süre içerisinde bitebilir diyor. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki iki transferde aynı anda işlemeye devam ediyor. Bazen biri bir adım önde, bazen diğeri öne geçiyor. Ama şu an şu dakika itibariyle ben Weghorst transferini biraz daha olumlu, biraz daha bitime yakın gördüğümü söyleyelim. Ama anlık gelişmeler bazen olumsuz olup Onuachu transferi de bu transferin, Weghorst transferinin önüne geçebileceğini söyleyelim. Bu transferle ilgili söylenecek ifadeler bu kadar arkadaşlar. Çok detaya girmeyeceğim. Yeni bir bilgi, yeni bir gelişme olursa ki bekliyoruz bugün yarın o gelişmeleri sizlere en azından aktaracağımızı söylemiş olalım. Evet, yabancı kontenjanı on beş tane yabancı oyuncumuz var. üç tane zaten gözden çıkarıldı. Maxi Gomez, ama hala pazarlıklar devam ediyor. Hala oyuncunun istediği maaşa Trabzonspor'un evet deme şansı yok. dört nokta küsür, dört nokta iki milyon euroluk bir kazancı var. Bonservisini ver eyvallah ama bir de oynamadığı sezonun parasını Trabzonspor vermek istemiyor arkadaşlar. Pazarlıklar sürüyor. E, Tekliç kiralık ya da e, bonservisiyle birlikte satılacak. Fesih noktasında bir düşünce olmadığını söyleyelim. Belli ki oyuncuya cılız da olsa birkaç tane teklif geldi ki yönetim böyle bir karar aldı. Diğer bir isim yine soldaki birikmede yaşanan birikme sonucunda Fontas'ı da Trabzonspor yollara ayıracak. Bu üç. Ama gelen dört tane olursa arkadaşlar sol stoper artı bir sekiz numara, bir Muhammed Şam on numara olarak farz edersek artı bir santrafor dört. Bu beş de olabilir. iki santrafor düşüncesi var başkanın. dört ya da beş olursa arkadaşlar on dokuz ya da yirmi olur. üçünü çıkarırsak yine on altı ya da on yedi transfer olacak. O yüzden Trabzonspor mevcut kadrosunda bu üç isim dışında başka isimlerle de bu e, Denswil olur, bu Bardi olur. Mutlaka ve mutlaka bazı isimlerle de yolları ayırmak durumunda kalacak sayıyı on dörde düşürebilmek adına. Arkadaşlar isterseniz önce orta saha oyuncusuyla devam edelim. Aslında daha çok orta sahanın sağında oynayan ama maç olarak baktığımız zaman merkez orta sahadan çok on numara mevkiinde oynayan bir oyuncu var. Trabzonspor'la ilgili olarak bu oyuncu yurt dışı basınında arkadaşlar yazıldı. Bahsettiğimiz isim, hemen sizlerle birlikte ismi paylaşalım. Tom Harvat. yirmi beş yaşında Sloven oyuncu. Sloven oyuncu yirmi beş yaşında Sturm Graz takımı, Avusturya'nın Sturm Graz takımının formasını giyiyor. iki bin yirmi beş yani bir yıl daha kontratı var. Artı bir yılda opsiyonu var ama bu e, oyuncu bazlı mı takım bazlı mı? Genelde takım bazlıdır opsiyonlar, o şekilde yazılır. Yani takım performansından memnunsa bir yıl daha kontratını isterse uzatabilir. Slovenya milli takımında arkadaşlar yedi maçta görev aldı. Eee beş yüz elli bin euroya transfer oldu ki belki bugün piyasa değerini ona katlamış gibi görünüyor. beş milyon euroluk bir piyasa değeri olduğunu çok net bir şekilde e, görebiliyoruz. Toplamda Sturm Graz formasıyla geride bıraktığımız sezonda kırk beş maçta görev aldı. on bir gol on asist. Hani bakıldığı zaman aslında bir hem orta saha hem de on numara mevkinde oynayan bir oyuncu için e, istatistik açıdan skorer oyun, e, oyuncu açısından arkadaşlar fena bir tablo değil. Yani kırk beş maçta on bir gol on asist, yirmi bir gole direkt katkı sunmuş bir oyuncu. E, biliyorsunuz Trabzonspor'un çok uzun süre peşinden koştuğu Çokvani, hatırlarsanız Çokvani de Sturm Graz'a transfer olmuştu. Onun takım arkadaşı da olduğunu sizlere söyleyelim ve yurt dışı basınında evet Muhammed Şam'la Trabzonspor ilgileniyor ama bir taraftan da Trabzonspor Tom Harvat'ı, e, Sloven oyuncuyu gündemine aldığını ve on numara transferini bitirmek için hamle yaptığını yurt dışı basını yazdı. Bakalım bu e, hamleyle ilgili olarak iş tamamen tabii ki şu anda yurt dışı basınında yazdı. Biz de araştıracağız, bakacağız durum nedir, ne değildir. Ama Trabzonspor'un Muhammed Şam'a odaklandığını net görebiliyoruz. Ama bazen olur da bir problem yaşarsak e, B planı, C planları hazır olsun diye Trabzonspor'un birçok oyuncuyla aynı anda görüştüğünü de zaten biliyoruz. E, o yüzden hani Muhammed Şam evet öncelik orada ama B planı, C planı hazır olsun. Çünkü Trabzonspor beş buçuğa çıktı. Hala orada yedi milyon euro var. bir buçuk milyonluk bir arada bir e, esneme payı var. O esneme payı kapanacak mı? E, tutum ne olacak? Trabzonspor tabii ki beş buçuk bakın yedi milyon euro tarihinin en yüksek rakamları telaffuz ediliyor. Oyuncu satamadığımız halde Trabzonspor beş ve yedi milyon euroları gözden çıkarmak durumunda. Niye?
İyi bir kadro kurulsun. Niye? Abdullah Hoca istiyor bu oyuncuların öncelik. Yoksa e, Ertuğrul Doğan Başkan'ın da söylediği gibi arkadaşlar, listenin ikinci, üçüncü sırasındaki oyuncuları Trabzonspor'a almış olsaydı ben iddia ediyorum bugün Trabzonspor'da e, transfer tamamen bitmişti. Ama hoca biraz bekleyelim, daha lige var, şudur budur diye söylemde bulununca ister istemez listenin birinci sıradaki oyuncularını istiyor. Ve Savic konusunda olduğu gibi arkadaşlar, Savic liste başıydı. Döndük, Cigot'tu, bir başka isimdi, birçok stoper yazıldı, çizildi ama gittik Trabzonspor Savic aldı. Yine burada da dediğim gibi belki bir geri dönüş, belki bir istenen rakamlarda biraz indirime gider takımlar ya da oyuncunun fikirleri değişir diye aynı isimler üstünden gidiyoruz ama her zaman B ve C planlarımız hazır. Dediğimiz gibi Tom Harvath da Trabzonspor'un ilgilendiği bir oyuncu olarak teklif yapacağı ifadesi, iddiası yurt dışı basınında çıktığını sizlere söyleyelim. Geçelim arkadaşlar Dünya Yıldızı Santrafor'a. Tabii biraz önce bahsettim. Weghorst ve Onuachu konuları çözüme ulaşmayınca her gün menajerler belki de günde üç tane dört tane e, oyuncu öneriyorlar. Bunların bazıları değer buluyor. Bir bakalım diyorlar. Hani oyuncu önemli kulüplerde oynamış ama hani kadro şişkinliğinden mi, performans düşüklüğünden mi ne? E, bazı oyuncular tabii ister istemez e, bir düşüş yaşıyorlar. Önerilen oyunculardan bazıları hemen reddediliyor. Bazıları da bir gündeme alalım bakalım, bir dursun bakalım, burada bir sıkıntı sorun yaşar mıyız diye. Ama havuzda çok oyuncu biriktiğini söyleyebilirim. Hani biz isimleri duyuyoruz işte e, Weghorst dedik, Onuachu dedik, işte Luuk de Jong dedik, e, işte birazdan yeni bir isim sizlerle paylaşacağım. Hani bakıldığı zaman e, Fransız bir oyuncu. E, bakıldığı zaman havuzda ciddi anlamda oyuncu biriktiğini de net bir şekilde görebiliyoruz. Arkadaşlar Trabzonspor'a bakın, önerilen diyorum. Trabzonspor henüz bir hamle yapmadı. Ben şunu söyleyeyim. Oyuncunun durumuna baktım. Bilmiyorum Trabzonspor bir teklif yapar mı, bir hamle yapar mı? Çok ciddi düşüş. Bir küçük bir sakatlık da olsa yaşamış. Son haftalarda kadroda hiç olmayan bir oyuncu. Birazdan bilgileri paylaşınca herhalde sizler de bana hak vereceksiniz. Anthony Martial, yirmi sekiz yaşında Fransız oyuncu. Bugün bana sanıyorum bir arkadaşımız yazdı. Muhtemelen arkadaşlar yurt dışı basınında ya da e, Trabzonspor'a önerildi internet sitelerinde yazılmaya başlayınca ben dedim yani Trabzonspor'un şu an ilgi duyduğu bir oyuncu değil ama muhtemelen önerilmiş bir isimdir dedim. Ve nitekim yaptığım araştırma sonucunda da arkadaşlar e, Anthony Martial'in Trabzonspor'a önerildiğini öğrendik. yirmi sekiz yaşında dedik, Fransız oyuncu, bir seksen bir boyunda. Bu geçen sezon çok iyi bir performans sergilemese de on milyon euroluk bir değeri olan bir oyuncu. Ee, özellikle Fransa milli takımında da otuz maçta görev aldı. iki gol kaydetmiş bir santrafordan bahsediyoruz. Santrafor ama arkadaşlar kenarlarda da oynayabilme özelliğine sahip bir isim. Hani iki santrafor olursa pivotun yanına olur mu? Pivot santraforun yanına hem sağda hem solda oynayabilen bir ikinci santrafor olur mu bilmiyorum. Bunun kararını tabii ki hocayla yönetim verecek. Geride bıraktığımız sezonda arkadaşlar on üç maçta, yani Premier Lig'de Manchester United takımında on üç maçta görev aldı, bir gol kaydetti.
on dokuz maç toplamda, işte kupa maçlarının içine kattığımız zaman iki gol, bir gol de diğer maçlarda atmış. Toplam on dokuz maçta iki gol atmış ve on yedinci haftadan itibaren sakatlık, ardından da forma şansı bulamamış. Kadroya dahi giremeyen bir isimden bahsediyoruz ama kariyerinde önemli kulüplerde oynamış arkadaşlar. Manchester United üç yüz on yedi maç doksan gol kırk asist. Monaco yetmiş maç on beş gol sekiz asist. Sevilla on iki gol, şey on iki maç bir gol bir asist. Ee, Olimpik Lyon'da dört maç oynamış, gol atma başarısı gösterememiş. Yani bakıldığı zaman önemli kulüplerde oynamış. Fransa milli takımında otuz kez milli takım forması giymiş. Kolay bir iş değil. Ama ben şu son geçen yılki performansına bakarak e, bir sakatlık yaşamış. Ama sakatlıktan ziyade beş altı hafta sakatlıktan, e, sakatlıktan dolayı forma giymemiş ama daha sonra kadroda olmadığını görüyoruz. Yani kadro dışı mı bırakıldı, oyuncu disiplinsiz davranışlarından dolayı mı? Bonservisi de elinde arkadaşlar. Yani Manchester United oyuncuyla, e, şeyi bitmiş, kontratı bitirmiş. E, oyuncunun bonservisi de elinde. yirmi sekiz yaşında Fransız oyuncu Anthony Martial. Bakalım Trabzonspor e, ilgi duyacak mı? Background'u iyi ama geçen yıla bakarak transfer yapılacaksa biraz zor görüyorum. Çünkü çok uzun süre oynamamış bir oyuncudan bahsediyoruz. on yedinci haftadan itibaren yok arkadaşlar. Yani on yedinci haftadan itibaren ki bunda on üç hafta oynamış. dört maçta şey olmuş. Bazılarında yedek girmiş ama e, uzun bir süre oynamayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Hazır değil. Ben tahmin ediyorum bir kulüple anlaşmadığına göre hazır bir oyuncu değil. Bize daha çok hazır bir oyuncu lazım ama tabii ki biz fikrimizi söylüyoruz. Burada önemli olan Trabzonspor'un yaklaşımı. Trabzonspor'un hocasının ve başkanının ya da yönetim kurulunun yaklaşımı önemli. Onlar karar veriyorlar. Bakalım Anthony Martial ile ilgili yeni bir gelişme olacak mı? Okay konusunda arkadaşlar yeni bir gelişme yok. Stoper konusunda bugün ya da yarın bir teklif daha yapabiliriz. Özellikle Watford takımının e, Hollandalı oyuncusu e, Wesley'e. E, orada başka alternatif isimler de var. Yeni isimler de gündeme her an gelebilir. Onu da sizlerle paylaşalım. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.